Hadi başlayalım. Evet, yaşasın, doğru.
Yaşasın. Aa. Evet. Aa. Aa, vay canına. Aa, aa.
İyi misin?
Olamaz. Hayır. <laughs> Hey. Evet.
Evet.
Ah, doğru.
En iyi kız evlatım, evet, bu doğru. Neler oluyor?
Ah, <laughs> selam baba. Ah, nasılsın?
Maya, bunu nasıl yaparsın seni?
Tatlım, sakin ol.
Hmm, iyi bir plana benziyor.
Evet.
Eşyalarını topla, tatile gidiyorsun.
Aa, hayatımın en güzel zamanını geçirmeye hazırım. Ah, güzel Paris, ben geliyorum. <laughs>
Bonjour, merci.
Bonjour, merci. Sabırsızlanıyorum. Beni bekle Paris. Ah, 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 bu kruvasan kokusuna benzemiyor. Ay, burası havalimanı bile değil. Ah, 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 bekle. Ah, şey, bakalım orada ne varmış? Yaz izci kampı mı? Neredeyim ben? Ay, ah.
İzciler, hayatta kalmak bizim önceliğimizdir.
Ah, ah, ha, ah, ah, ah.
Oh, merhaba. Sen yeni olmalısın. Hemen şuraya geç.
Ah, neredeyim ben? Ne? Kamptasın. Oh! <laughs>
Birinci gün görevleriniz. Çadır kurmak, ateş yakmak, yiyecek bulmak, odun kesmek, balığa çıkmak.
Ne? Gerçekten mi? Aa, ah, ah, affedersin, tuvalet nerede?
Tuvalet mi? Her yer tuvalet.
Peki nasıl? Ne? Hayır, olamaz. Gerçekten mi? Oh, ah, bakın bir ayı.
Nerede? Aa.
Evet. Ay, kimse bunu yere yapmamı bekleyemez. Tuvaletiniz yoksa ben bir tane yaparım. Pekala bakalım. Buldum. İnternette gördüğüm gibi bir delik açacağım. <laughs> Evet, şimdi bunu alalım. İçine bir poşet koyalım. İşte böyle. Poşetin ağız kısmını serip üstüne klozet kapağı koy ve bitti. Aa, a, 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 a.
Evet, çok lezzetli. Aha, çikolataya bayılıyorum. Pekala izciler, sıradaki göreviniz ormanda yiyecek bulmak.
Evet.
Hey!
Ah, hmm. Kolay. Diğerleri hiçbir şey bulamayacak. Hmm, bunlar yeniyor mu? Aa, aa, evet. Hmm, sipariş veririm. Aa,
Ya, ha? Nasıl yani, bu kadar uzak mı? Ah.
sipariş için çok mu uzak? Sanırım yiyeceğimi kendim bulmak zorundayım. Ormanda yiyecek bulmak mı? Bu nasıl bir hizmet anlayışı? Aa, aa, ay, bu da ne? Aa, bir dakika. Muhtemelen orada yiyecek vardır. Aa, vay canına. Bu güzel bir yemek olabilir. Evet. Aa, aa, aa. Of kafam. Ama buna değdi. Aa, aa, tamam. Şimdi bu şeyi pişirelim. Önce folyoyu al ve yumurtayı üstüne kır. Aynen böyle.
Folyoyu sar. Şimdi benim sırrım. Aa, bir dakika, burada priz yok. Bu şaka herhalde. Aa.
Ah, ah, limon. Ah.
Teşekkürler.
Ne? Ah.
Aa, <laughs> bunu TikTok'ta görmüştüm. Aa. Oo, işe yarıyor. Şimdi sıra en iyi kısmında. Aa, işe yaradı. Aa, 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 aa. Ha? Gerçekten mi? Aa. Aa, sanırım bunu yiyeceğim. Aa, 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 aa.
Yiyeceğiniz var. Şimdi barınağa ihtiyacınız var. Çadırları kurun. Hadi hadi.
Doğru. Aha, evet.
Evet.
Aa, aa, aa. Hey. Aha.
Hey.
Aa, bitirdik, yaşasın.
Evet.
Aa. Çadırlar. Ah, bir çadır yapmalıyım. Aa, hadi şunu yapıp buradan çıkayım. Pekala. Öncelikle bir çadıra ihtiyacım var. Bunun için kemerimi kullanacağım. Aha. <laughs> Aa, ah, aptal sopalar. Neyse, ayakkabımı kullanırım. Aa, ah, ah, birazcık daha. Şimdi bunun üstüne bir çadır koyup kemerimle bağlayacağım. Şahane. Aha, vay canına, mükemmel çadır oldu. Mühendis mi olsam? <laughs> Vay canına.
Aferin Maya.
Aa, aa.
Oo.
Şey... <laughs> Olur böyle şeyler. Aa. Vay canına, bir pinyata.
Vay canına, bu bir pinyata. Ee, çocuklar ilk önce kim yapacak?
Oo, oo, ben,
Ben, ben, ben.
Ben, ben, ben.
ben, ben.
<laughs> Oh.
En çok ben hak ediyorum.
Tamam.
Aha, ah. <laughs> Tamam.
Sana yardım edeyim.
Aa, aa,
Hadi,
Hadi, hadi,
aha.
hadi, hadi,
hadi,
Hadi, hadi,
hadi, hadi, hadi.
Buraya gel.
hadi.
Evet, işte burası. Hoşça kal. Ha, buradaki işim bitti.
Hadi, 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 hadi.
Nereye gidiyorsun?
Ne? Aa, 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 aa. <laughs> Vurdun mu? Ha? Aa, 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 aa. Sanırım gittiler. Bir dakika, ne? Aa, hayır, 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 hayır. Aa, yardım edin.
Ne oldu? Ha?
Aa,
Merak etme, ben hallederim. Haha, işte burada. Bir dakika kımıldama. Aha. İşte, bir dahaki sefer dikkatli ol, tamam mı?
aa, aa. Ah, tamam.
Güzel.
Vay canına. Acaba bunu denesem? Oo, şuna bak. Dolgun dudaklara sahip oldum. Ah, vak vak. Ne haber ördek dudaklı? La la la. Oh, of. Ay. Ah. Ah. Bu kadar yeter. Buradan gidiyorum. <laughs> Hmm, herkes uyudu mu? Ah, gitmek için harika bir zaman. Ama önce... <laughs> Seni sıçan. Bana öyle davranmana izin vereceğimi mi sandın? Buna ne dersin? <laughs> Ah, burayı özlemeyeceğime eminim. Uyan uyuyan güzel. Ah, sonunda buradan gideceğim. Ah, ah, oh, ah, ah.
Oo. Vay vay vay. Küçük hanım, bu saatte burada ne arıyorsunuz? Beni duyuyor musun?
Ah. Ah, ah,
Hı?
ah, ah, özür dilerim.
İyi misin?
Bazen uykumda yürüyorum. Buraya henüz alışamadım da.
Tamam. Tamam, bir dahaki sefer dikkatli ol.
Ah.
Sonra görüşürüz. Bye bye.
Vay canına. Çok yakışıklı. Bu kamp o kadar da kötü değilmiş. O yüzden kalıyorum.
Hmm.
Selam Chris.
Ha?
Bu gece bir film seyretmek ister misin? <laughs>
Hey, Maya, demek yiyecek getirdin.
Aa,
Ne güzel. Ah Chris, unutma birlikte yıldızları seyredeceğiz.
Evet, kusura bakma, belki başka sefere.
aa,
Aa, affedersin, gitmeliyim.
Görüyorsun ya Maya, sen onun tipi değilsin. O gözü pek kızlardan hoşlanıyor.
ha, aa. Peki, göreceğiz bakalım. Ah.
Kedi, su getirdim.
Hah, maceracı kız demek. Ben de öyle olurum. Hah. Ah, ah.
Aa, bakalım.
Aa, evet.
Aa, aa, bu iyi, alıyorum işte.
Aa, gerçekten mi? Daha çok şey ver.
Hmm, bunu al.
Aa, <laughs> ellerinde ihtiyacım olan her şey var. Hey kızlar, benimle oynamak ister misiniz?
Ha?
Koca bir hazinem var.
Aa, evet, tabii. Aa, güzel.
Aa, <laughs> evet.
Ha? Ah, ah, bizim için neyin var?
Bunu ister misiniz? Gerçek inci. Aa, vay canına.
Aa, bu balık tutmak için mi?
Oo.
Aa, daha çok istiyoruz.
Aa. Merak etmeyin, bundan bir sürü var.
İşte.
Aa.
Aa,
Aa, vay canına.
o zaman bunu alıyoruz. Şunu da ver.
Bunu al, bunu.
Onu istiyorum. Aa,
Tamam, bunu da al. Vay canına. Aldım. Aa,
aa, bu resim yapmak için mi?
vay canına.
Aa, vay canına.
İşte oldu. <laughs> Vay canına. Çok hoş oldum. Umarım Chris beğenir.
Tamam, hadi bakalım.
Bu kamp etkinliklerini çok seviyorum.
Hı hı. Evet, ben de seviyorum.
Ah, Chris, çekici verebilir misin?
Tabii, nerede? Aa, buradaymış. Hı?
Vay canına. Selam Maya.
Selam Chris.
E, kıyafetini değiştirmişsin.
Evet. <laughs> Benimle kamp etkinliklerine katılmak ister misin?
Elbette.
Harika.
Çekiç lütfen. Aa, Chris. Aa.
Pekala, neredeyse bitti.
Aa, ı, aa,
Ah, ah, ah,
Gördün mü?
Vay canına, bu çok havalı.
Evet.
<laughs> Kolaymış. Aa, aa, ı, ı, o, ah, tüh.
Ee, Maya.
Ah,
ah, ah, hmm, hmm.
Hmm.
Ah, seni ifşa edeceğim. Evet arkadaşlar, şu resme bakın. O gerçek bir izci değil. Gördünüz mü? Beni buradan çıkarın demiş. O asla bizden biri olmayacak.
Asla.
Asla. Artık biliyorsunuz, o aslında...
Aa, burada neler oluyor?
Onu anladık.
Aa, aa.
Aa, vay vay, hain gelmiş.
Hain mi?
Ha?
Ben mi?
Asla gerçek bir izci olamayacaksın.
Ama görünüşümü değiştirdim. Kıyafetimi değiştirdim.
Kıyafetin önemli değil. Ayrıca Chris rol yapanları sevmez. Hah.
Aa, bilgin olsun diye söylüyorum, Chris artık benimle. Ah. Diş macunu şakasını da ben yapmıştım.
Aa,
Ah.
Maya, unutmuşum.
Chris, gidiyoruz.
ah, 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 Chris bekle.
O izci mi yoksa değil mi? Anlamadım.
Ma Maya, Maya, Maya bekle.
Ah.
Sana neler oluyor? Neden gitmek istiyorsun?
Bunu daha fazla yapamıyorum. Buradan gitmek istiyorum.
Hayır, Chris seninle gelmeyecek. O benimle kalacak.
Hayır, o benim.
Aa, o benim.
Benim, benim.
Benim.
Kızlar! Burada neler oluyor?
Chris, o bana çok kötü davranıyor. Bizim beraber olmamızı istemiyor.
Elbette sizin beraber olmanızı istemiyorum. Birlikte çok zaman geçirdiğiniz için kıskanıyorum. O benim en iyi arkadaşım.
En iyi arkadaşın mı? Ama bunu bilmiyordum. Chris'e aşık olduğunu sanmıştım.
Ne? <laughs> Hayır, ben kamp hayatına aşığım.
Aa,
Ben de. Bu durumda birlikte takılabiliriz.
Evet, ama o diş macunu şakasını sana ödeteceğim.
aa, öyle mi?
Kandırdım.
Hey Maya.
Aa,
Ah, pizzan.
teşekkür ederim, tam zamanında.
Ah, bahşiş yok mu?
Çocuklar hadi. Çak bakalım.
Ha? Ha? Aa.
Aa, aa, neyse.
Hı?
Arkadaşlar içecek bir şey alalım da şunu yiyelim.
Aa, evet, iyi fikir.
Hı hı.
Hadi gidelim. Aa, para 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 para.
Para, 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 para. Aa, hayır.
Aa, kural kuraldır.
Aa, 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 aa.
Buyur bununla sil.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aa, aa, Paris'e bir bilet. Aa,
Aa. Hey, Paris'e gidiyorum.
Aa,
<laughs> Yürü be kızım. Hoşça kalın.
çok şanslı.
Merhaba Bayan Harrison. <laughs> Oh, Aa, aa, aa.
Beni havalimanına götür. Ha.
Albert, ona bir ders vermek lazım. Sen onu en iyisi Paris'e götür. Hı hı.
Merhaba Pa... Paris? Aa, aa, bekle. Aa, aa, aa. Ha? Cehenneme hoş geldiniz mi?
Oh, sen Luna olmalısın. Bavullarını alabilir miyim?
Hayır, teşekkür ederim. Aa, aa. Burası neresi böyle? Aa, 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 aa. Aa, paralarım, giysilerim. Ah, buradan gitmem lazım. Aa, ne? Sinyal yok mu? Hadi ama, hadi. Çalışsana artık. Oo, oo, aa, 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 hala bir şey yok. Aa, ağaç bu işe yarar.
<laughs> Ah. Selam tatlım.
Selam baba, beni buradan çıkartmak zorundasın. Burası Paris, Paris değil.
Ee, ee.
Sesini duyamıyorum.
<laughs>
Taksi gelecek.
Baba, ne? Babacığım, lütfen. <laughs> Eve gitmek istiyorum. <laughs> Baba, babam beni hiçliğin orta yerinde bıraktı.
Somebody once told me the world is gonna roll me la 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 la. Ha? Ha?
<laughs> Ha? Ha? Aa,
Ah. Selam, ben Zek.
aa, ben Luna. Aa, indir beni.
Ee, biz de seni bekliyorduk. Oh, Blackie hayır.
Aa, çek şunu üzerimden.
Blackie gel buraya.
Aa, <laughs> aa, köpeğin elbisemi mahvetti. Aha.
Hmm. Oh, buldum.
Ha?
Sana başka giysiler vereceğim.
Ee, aa, aa, bu Paris'te moda mı?
Ee, um. Şşt.
Aa, aa, umarım jacuzzi vardır.
Tamam, hadi gel sana bunu göstereyim. Eh. Artık burası senin odan.
Aa, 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 vay canına, keşke bu bir şaka olsaydı. Aha. Ha, aa.
Ah, hey, hey, hey.
Aa, aa, pardon. Aa. Ha, aa, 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 aa.
Ups, bunlar benim.
Bu berbat. Aa.
Aa, eve gitmek istiyorum. Ah!
Onu korkutma, o çok sevimli.
Bu hayatımın en kötü günü.
İyi bir öğle yemeği keyfini yerine getirir.
Umarım iyidir. Aa, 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 aa.
İşte buyur, yulaf lapası ve üstüne de sosis. Şampiyonların kahvaltısı.
Ay. Ha, benim daha iyi bir fikrim var.
He? He?
Aa, vay canına, Instagram'a koymaya değer. Bir sürü beğeni alacağım. Bu iş böyle yapılır.
Oh, hayır, iPhone'un.
Aa, aa, aa. Yanımda bir tane daha olacaktı.
He, iyi o zaman.
Aa, ha? Aa, aa. Afiyet olsun. Aa. Ha, ne yapıyorsun?
E, bulaşıkları yıkıyorum.
Aa, aa, hey, bekle.
Süngeri kullan.
Aa, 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 şey. Aa, seni mahvedeceğim. Hah. Kolla kendini. Aa, ah, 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 ah.
He? He? Aa, işte. Ahem. Ee, e, e, e,
Bu eğlenceli değil. Ah. Ah, ah, ah. Ah, oh. Ha? Aa, o benim sütyenim. Aa, ver şunu bana. Aa, aa, ha, aa. Blake, sütyeni bırak. Ha, şimdi otur. Patini ver.
e?
Pati. Aferin oğlum.
Vay canına, artık yarışmayı kesinlikle kazanırım.
Hey, sana yardım edebilirim. Aa, ay tüh.
Lucky, hadi gidelim.
Ha, aha, erkekler işte. Aa, aha, aa, ne çabuk sabah oldu. Aa, aa.
Oh. Sonunda uyandın. İşte sabah kahven.
Ay, sütün var mı?
Elbette.
Ee, ha? Aa?
Bu görebileceğin en taze süttür.
Aa? Ha? Oh.
Cappuccino'n da geldi.
Oh, teşekkürler, vegan olmaya karar verdim.
Eh. Ah.
Ah, ah.
Ha? Ah, bunu düzeltmem lazım. Ah, ah, makyaj malzemelerim nerede?
Hey Luna, bak ne yaptım. Boyaların için teşekkür ederim.
Ha? Ah, rica ederim.
Aa, baba.
Aa, güzel değil mi?
Ne? Bunu düzeltmem lazım. Ee? Hmm, aha. Şimdi seni baştan yaratacağım.
Ha? Aa.
Ee? Aha. Hazır mısın?
Aha. Sana neden güvendim ki?
O kadar da kötü değil.
Ha?
Ee, tamam, benimle gel.
Ah.
Bak.
Ha? Vay canına.
Bu Zeus. Ona binmek ister misin? Luna? Luna!
Instagram yıkılacak. <laughs> Hey hadi ama. Aa, hey selfie çekiyoruz. Aa, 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 o.
Hey, iyi misin?
Aa, bu kadar yeter. Oh. Hı. Hı.
Sometimes your jokes are killing me. Oh my god, the way you prank me leaves me feeling mad. You get away with that so easily, it's funny and it's driving me crazy. It's never quiet when you are around, though it's fun, I can't deny. It's a very so different, but I'm blessed to call you my friend. We cry, we live, we love, we laugh, and I hope that you can always be my friend. My friend, my friend, my friend, my friend. My friend, my friend, my friend.
Ha?
Tamam tatlım, artık eve gidiyoruz.
Aa, hey babacığım. Seni çok özledim.
Oh, umarım bir şeyler öğrenmişsindir. Ha?
Baba hadi gidelim. Gidelim.
Tamam.
Galiba buraya kadar. Ha?
Hey, senin de şehirde bir işin yok muydu?
Evet.
Ah.
Oo, Bayan Harrison, yardım edeyim.
Hayır, ben kendim yaparım.
Bu kız değişmiş.
Ee, ee.
Oh.
Sonunda geldin.
Partiye gidiyor musun?
Hayır, başka planlarım var.
<laughs>
Ha?
Ha?
Oh.
Oh.
Ee,
Hmm.
Oh, oh.
Aa, gömleği eski. Aa.
Aa, cepleri boş. Aa.
Oh, hayır, boş değil.
ha?
Aa.
Gerçekten onunla gitmeyi istiyor musun?
Aa, aa, evet. Aa, aa, aa. Aa. Aa, aa.
Ve finalistimiz Zack ve tüylü arkadaşı Blake.
Tamam Blackie, patini ver. Şimdi yuvarlan. Aferin oğlum. Şimdi topu bana getir. He? Blackie, topu getir. Topu getir.
Oh, ah, oh, ah, ah, ah.
Oo.
Blakey, bak.
Şimdi topu bana ver. Aa, aferin oğlum.
Ve işte kazananımız.
Evet.
Tebrikler. Bu da senin için.
Ayağa kalk, ayağa kalk. Hmm.
Hey Luna. Gezinizi bekleyemedin mi?
Aa!
Ha? Aa.
Aa, bak ne kadar güzel.
Ha?
İyi ki buraya geldik.
Ha?
Hmm. Aa, aa, aa.
Aa. Ha? Aa. Ha. Hayalimdeki kız. Ha. Üzgünüm ama köpekler okula giremiyor. Selam Luna. Ha.
Şunlara bak. Ne kadar şirin, çok şirin değil mi?
Çok sevimli. Oo, bu yumuşacık ve şunlar da.
Oo. Aa, bu da güzel.
Ee, göremiyorum.
O çok sevimli.
Au.
Aa, aa, aa.
Ha? Ha.
Aa. Aha. Ne? Oo, o köpekleri seviyor demek. Blake. Aa, Lala sosis hisselerinin fiyatı düşmüş. Blake. Blake. Ha, işte buradasın. Yarın okula gideceğiz. Ama sana kılık değiştirmemiz lazım. Ee, bu işe yaramaz. Ee, hayır.
Yine ona yardım etmem lazım.
Ee, bunu nasıl yapabilirim? Oh Blake, iyi fikir. Okula gidiyoruz.
Oh, her zaman okulu görmeyi istemişimdir.
Ha? Hmm. Ha? Köpekler giremez.
Oh.
Ho.
Ha?
Ha? Aha.
Ha?
Ha? Ha? Ha? Ha? Aha. Okulda atıştırmalık yasak. İçeri gir. Ha?
Cipsimi sana bırakmam.
Oh.
Ha? Ha? Günaydın müdür bey.
Bugün hiç köpek geldi mi Gary?
Ee, hayır efendim.
İyi. Okulumda köpek falan istemiyorum.
Ha? Şşş.
Affedersiniz. Hava alman lazım.
Hmm, nefis bir şeyler kokuyor.
Ne? Ha? Ha?
Blake, hayır.
Ha, aldım işte.
Hapşı. Alerjiler. Biri köpek mi getirdi?
Ee, e, e.
Hı. Çantanın içinde ne var?
Akşam soğuk olabilir diye getirdim.
Hapşı. Çek şunu önümden.
Emredersiniz efendim.
Ah. Bütün köpekler ödül mamasına bayılır. Ha? <laughs>
Aa, bu da ne? Niye burada duruyor ki?
Aa. Aa. Aha. Ha. Ha. Ha.
Hadi hadi hadi. Oraya içeri gir. Gir gir.
İşte. <laughs> Aa, orada kimse var mı? Şimdi havlamamam çok önemli. Of, dayanamadım. Yakaladım seni. Blake.
Ha?
<laughs> Bak burada ne buldum. Köpek eve gidiyor. Sen de cezalısın.
Aa!
<laughs>
Bak.
Burada ilk seferin mi?
Aa, hayır.
Vay canına. Ben de köpeğimi bir kerecik getirdim.
Aa, köpeğin mi var? Aa, hayvanları çok severim. Bak. Neredeymiş benim oğlum?
Buradan çıkmak zorundayım.
Ah! Ah! He? Ah! Of! Buradan çıkmanın bir yolu yok.
<laughs> Ah, yine fazla tuz koydum. Bir dahaki sefere dikkat edeceğim. He? Zek'in bana ihtiyacı var.
Aa, öyle üzgün ki ona bakamıyorum.
Ah, ah,
Ha, o anahtarları almalıyım.
ha? Ha? Hmm, hmm, hmm. Bir, iki, üç kurabiye, bir sürü kurabiye, bir kurabiye daha, bir kurabiye daha, inanamıyorum.
Ha, düşündüğümden daha kolay oldu. Bu insanları neden işe alırlar ki?
Ha? Blakey! Beni kurtardın.